Nasıl zahiri ilimde bir öğretmene, bir mürebbiye, bir müderrise ihtiyaç varsa, manevi olan bir insana da ihtiyaç var. Celaleddin Rumi Hazretleri alim olduğu halde, mürşidi olan Şems Tebrizi Hazretleri ilmi o kadar da yok. O mübareğe bağlandıktan sonra ayım Şems, günüm Şems, hayatım Şems, ruhum Şems, sen olmasaydın ne Allah'ı bulur ne de Muhammed'i bilirdim Şems diyor. Koskoca bir mesnevisini yazıyor. Öyle bir sultan oluyor ki pir oluyor pir. Kıyamete kadar da devam ediyor. Ne söylüyor? Gel, gel yine de gel. Putperest de olsak, mecusi de olsak, bin sefer dahi tövbe sesini kılsan yine de gel. Çünkü bu dergah ümitsizler dergahı değildir diyor. Allah'a gel, Muhammed'e gel, Kur'an'a gel, abdese gel, namaza gel, Allah'ın zikrine gel diyor. Ve oraya geldikten sonra da Allah'ı zikrede ede, kalp aynası açılıyor, basireti açılıyor, keşif ve kerametleriyle işte sultan oluyor.